Biz kısık sesleriz, minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah'ım. Mahyasızdır minareler, göğü de kehkeşansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkta da Müslümansız... Bırakma Allah'ım... Bize güç ver... Cihat meydanını... Pehlivansız bırakma Allah'ım... Kahraman bekleyen yıllarını... Kahramansız... Bırakma Allah'ım... Bilelim hasma karşı koymasını... Bizi... Cansız bırakma Allah'ım... Yarının yollarında... Yılları da Ramazansız bırakma Allah'ım. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü. Ya çobansız bırakma Allah'ım. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım.